Merhaba sevgili Konuşan Mutfak takipçileri. Bugün sizlerle kahvaltıya özel tost ekmeklerinden gördüğünüz üzere pizza tarifi paylaşacağım. Pratik bir lezzet ama bu tarifimizi fırında yapmıyoruz. Bu kolay ve pratik tarifi Airfryer'da yapacağız. Tüm ayrıntıları ve tüm püf noktalarıyla size anlatmaya çalışacağım. Vakit kaybetmeyelim ve hemen yapım aşamasına geçelim. Öncelikle kaşar peynirini rendelemekle başlıyorum işe. Şöyle bir parça kaşar peyniri rendeleyeceğim. Bu arada içerisine beyaz peynir de ekleyebilirsiniz eğer seviyorsanız. Daha sonra gördüğünüz gibi domatesimiz var. Domates olmazsa olmazlarımızdan lezzetlendirecektir. Domatesi ve biberi mutlaka kullanın. Ben köy biberi kullandım. Sizler köy biberi yerine sivri biber de kullanabilirsiniz. Olabildiğince minik küpler halinde doğramaya çalışıyorum. 2 adet köy biberi kullandım. Yeşil biberlerden dediğim gibi hangisini seviyorsanız onu kullanmakta serbestsiniz. Benden sıkça istenen airfryer lezzetlerinden bugün kahvaltıya özel tarif paylaşıyorum. Şimdiden söyleyeyim, deneyen herkesten deneyimlerini yorum kısmına bekliyor olacağım. Doğradığım biberleri kaşarların içerisine ekliyorum. Ayrıca bu tarifi ile airfryer'da yapmak zorunda değiliz. Airfryer olmayan arkadaşlar bu tarifi fırında da deneyebilirler. Çok pratik, çok lezzetli ve kolay bir tarif. Ben sıklıkla yapıyorum. Özellikle pazar kahvaltılarına ev halkı çok seviyor. Hamur yoğurmuyoruz. Dediğim gibi mayalandığı, mayalanmadığı korkusu olmadan herhangi bir ekmek ile, dilerseniz tost ekmeği, dilerseniz normal ekmeklerle de yapabileceğiniz bir tarif. Domateslerimizi de bir adet orta boy domatesimizi de küp küp doğruyoruz. Burada iç malzemesini serbestsiniz. Domates ve biber, peynir dışında. Sucuk, salam, sosis, hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. Mantar ekleyebilirsiniz. Mısır taneleri ekleyebilirsiniz. Malzeme listesini açıklama kısmına bırakacağım. Oradan kolaylıkla not edebilirsiniz.
Evet, şimdi sucuğumuz var. Biraz da birkaç adet de sosisim var benim. Sucuğumun dörtte birini kullanıyorum. Yani çeyrek kangal sucuk kullandım. Dilediğiniz kadar kullanmakta serbestsiniz. Yine söylüyorum. Sadece sucukla yapabilirsiniz. Sadece sosisle yapabilirsiniz. Veya sade ve bu tarz ürünleri kullanmak istemiyorum, sadece sebzeyle yapmak istiyorum diyorsanız içerisine biraz mantar ekleyip de yapabilirsiniz. Gerçekten lezzetli oluyor. Ekmeklerin üstünde çok büyük sucuklar görünmemesi için onları da ikiye bölüyorum. En çok istenilen lezzetlerden airfryer tarifleri. Yapabildiğim kadar sizlerle paylaşmaya çalışıyorum airfryer tariflerini. Kolaylıkla bulmak isteyen arkadaşlar kanalımdan listelere bakıp airfryer tarifleri diye giriş yaparlarsa bütün airfryer tariflerini görebilirler. Daha önceden pişisinden ekmeğine, suflesinden kekine, kurabiyesine birçok lezzet deneyip sizlerle paylaştım. Bu videolarla karşılaşmayan arkadaşlar tavsiyemdir, karşılaşın lütfen, bir izleyin. O lezzetleri de airfryer'iniz varsa bir deneyin. Gerçekten pratik oluyor. Özellikle hem yağsız hem de kısa dönemde, kısa zamanda muhteşem lezzetler ortaya çıkmış oluyor. Benden yapmamı istediğiniz bir tarif varsa onu da yorum kısmına bırakırsanız memnuniyetle yapmaya çalışırım. Sizlerle paylaşmaya çalışırım. Evet, sosislerimizi de doğradık. Şimdi içerisine bir tane yumurta ekliyoruz. Çok az zeytinyağı kullanıyorum ben. Sizler dilediğiniz sıvı yağı kullanmakta serbestsiniz. Dilerseniz mısır özü, dilerseniz fındık yağı veya çiçek yağı, hangisini istiyorsanız kullanabilirsiniz. 2-3 yemek kaşığı da süt ilave ediyoruz ve bütün malzemeleri birbirine karıştıracağız.
Bütün malzemelerin iyice orantılı bir şekilde dağıldığını anladığımız takdirde artık karıştırmayı bırakıp malzemeleri ekmeklerin üzerine aktarmamız gerekiyor. Videomu buraya kadar izleyen arkadaşlar, sizden desteğinizi hissedebilmem ve YouTube'da aranılanlar olarak önünüze düşebilmem için yorum kısmına bir emoji, bir de beğen tuşuna basarsanız beni çok çok memnun edersiniz. Gördüğünüz gibi tost ekmeklerimi hazırladım. Dediğim gibi tost ekmeği kullanmak zorunda değilsiniz. Bayatlamış ekmekleriniz var ise onları da ince dilimler halinde keserek aynı işlemi uygulayabilirsiniz. Üzerlerine 2 kaşık kadar koyuyorum. Benim Airfryer'ım Philips Airfryer olarak XX Large, büyük olandan içerisine 4 dilimi rahatlıkla alıyor. Sizler kapasitesine göre içerisine ekleme yaparsınız. Evet, artık birçok arkadaşımız nasıl içerisine yağlı kağıdı eklediğimizi ve alt tabanını kürdan yardımıyla delmemiz gerektiğini biliyor. Yani yağlı kağıdı da hava akışını kesmemek adına yağlı kağıdı da delelim kürdan yardımıyla. Teli çıkarttığınız zaman da yağlı kağıdın üzerine koyduğunuzda kolaylıkla airfryer'ınıza göre yağlı kağıt elde etmiş olursunuz. Ve deldiğiniz zaman, birçok yerinden deldiğiniz zaman alttan hava akışını da engellememiş olursunuz. Evet, airfryer'ı yerleştirdim ve kapattım. Açma kapama tuşuna basıyoruz. Seçenek olarak gördüğünüz üzere kek poğaçaları pişirdiğimiz menüyü seçiyoruz ve 180 dereceye ayarlayıp daha sonra da 6 dakika pişirmeye alıyoruz.
Evet, 6 dakikada gördüğünüz üzere muhteşem ürünler elde etmiş oluyoruz. Biraz daha kızarsın isterseniz 6 değil 7-8 dakikaya kadar çıkarabilirsiniz. 6 dakika 4 dilim pizzanız hazır. Gördüğünüz üzere harika bir kahvaltılık elde ettik. Bunun gibi daha fazla tarif ister iseniz yorum kısmına bir emoji, bir de beğen tuşuna basıp beni aranılanlar listesine eklerseniz çok çok sevinirim. Yepyeni tariflerde tekrar görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum bırakmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.